Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. 1853 senesinde Rusya, Avrupa'da hasta adam gözüyle bakılan Osmanlı Devleti'nden büyük bir pay almak istiyordu. Ancak Avrupalı destekler Rusya'nın büyümesini engellemek için Osmanlı toprak bütünlüğünü korumak istiyordu. Bunun üzerine Rusya, Avrupalı desteklerini karşısına almak pahasına Osmanlı Devleti'nden isteklerini bir elçi aracılığıyla gönderdi. Gönderilen elçi Alexander Mençikov'tur. Rusya'nın elçiyle gönderdiği istekler elçi tarafından padişaha iletildi. Rusya, Osmanlı Devleti'ne bir ittifak teklifinde bulundu ve bu devletin sınırları içinde yaşayan Ortodoksların koruyuculuğunun Rusya'ya bırakılmasını önerdi. Osmanlı Devleti, Britanya'nın da desteğine güvenerek Rus isteklerini reddetti. Rusya'nın İstanbul'da görevli elçisi Alexander Mençikov, isteklerinin reddedilmesi üzerine 19 Mayıs 1853'te İstanbul'dan ayrıldı. Rus orduları savaş dahi ilan etmeden 22 Haziran 1853'te Eflak ve Boğdan'ı işgale başladılar. Çar 1. Nikolay bu hareketinin bir savaş başlangıcı kabul edilmemesi gerektiğini açıkladı ve bu teşebbüsünün bir güvenlik tedbiri olduğunu belirtti. Ancak bu durum Avrupa'nın statüsünü değiştirmeye yönelikti. Bunun üzerine Avusturya'nın teklifiyle Viyana'da bir konferans toplandı. Fakat toplantıdan sonuç alınamadı. Bu sırada İstanbul'da Rusya'ya karşı savaş ilanı için halk padişaha baskı yapmaya başladı. 4 Ekim 1853'te Rusya'ya bir nota verildi ve Eflak ile Boğdan'ın 15 gün içinde boşaltılması istendi. Rusya bu notaya kayıtsız kaldı ve tanınan sürenin sonunda savaş fiilen başladı. Savaşın başlangıcında Osmanlı ordusu Balkanlarda başarılı oldu. Fakat Batum'a yardım götüren Osmanlı donanması 30 Kasım 1853'te Rus donanması tarafından Sinop açıklarında batırıldı. Rusların bu ani hareketi ve Karadeniz'de durum üstünlüğü sağlamaları Boğazları ve İstanbul'u tehlikeye düşürdü. Bu durum Avrupa devletlerini endişelendirdi. Birleşik Krallık ve Fransa devreye girerek tarafları uzlaştırmak istedi. Ancak yapılan teklifi Rusya reddetti. Bunun üzerine Fransa ve Birleşik Krallık Rusya'ya bir ultimatom verdiler. Çar, ultimatomu ve istekleri kabul etmedi ve Rus ordusuna Tuna Nehri'ni geçerek ilerleme emrini verdi. Birleşik Krallık ve Fransa 12 Mart 1854'te Rusya'ya savaş ilan ettiler.
Videomuzun konusu olan Özi Kalesi Osmanlı ve savaşın kilit kalelerinden bir tanesiydi. Sultan Abdülhamit ne olursa olsun bu kalenin düşmemesi gerektiğini defalarca söylemiş ve kendisi için bu kalenin çok önemli olduğunu söylemiştir. Rus Generali Potemkin ağır kış şartlarına rağmen kuşatmayı başlatmak için oldukça kararlıydı. Rus askeri soğuktan ve yiyecek kıtlığından perişan bir vaziyetteydi. Ancak General Potemkin kuşatmayı kaldırmayı hiçbir zaman düşünmedi. Kaledeki Osmanlı askerinin durumu ise Rus askerlerinden daha da kötüydü. Başlarını sokacak bir dam kalmamış, kaleye dışarıdan hiçbir yardım gelmesi mümkün de değildi. Prens Potemkin kalenin en zayıf noktasının nehir tarafı olduğunu görerek buradan yüklendi. Osmanlı askeri inanılmaz bir şekilde karşı koymaktaydı. Sonunda düşmanın satın aldığı bir hain olan Özi Kadısı düşmana yol gösterdi. Su kapısından gizlice kaleye giren Rus askerleri ateşe başlayınca Türk askeri iki ateş arasında kaldı. Buna rağmen Türk askeri sokak aralarında savaşı sürdürdü. Ancak düşmanın üstün ateş gücü karşısında artık direnmek imkansızdı. Kale komutanı Hamit Hüseyin Paşa ve kalan subaylar teslim oldular. Prens Potemkin Rus askerine her türlü katliam, tecavüz ve yağma için 3 günlük izin verdi. Rus askerleri bu 3 gün içerisinde önlerine gelen kadın, çocuk, ihtiyar kimi buldularsa kılıçtan geçirdiler. Özi Kalesi'nin sokaklarından 3 gün boyunca kan aktı. Boğazlanan sivil halkın çığlıkları bütün Avrupa'yı inletti. 3 günlük katliam sonunda 25 bin sivil öldürülmüştü. Esir alınanlar da bu sayıya dahil değildi. İkinci Katerina bu katliamın galip komutanı Potemkin'i 100 bin ruble ve mücevherle süslü bir asa göndererek ödüllendirdi. Ayrıca kendisine Kazak Hatmanlığı makamını verdi. Özi Kalesi'nde yaşanan bu dram İstanbul'da duyulduğu zaman sadrazam bunun yalan olduğunu, kalenin düşmediğini bildirdi. Padişah kurbanlar kestirdi. Sadrazam Koca Yusuf Paşa hazırladığı 3000 kişilik ordu ile cepheye gitmeye hazırlanırken felaket haberi resmi olarak İstanbul'a ulaştı. 1. Abdülhamit bu kalenin neye mal olursa olsun düşmana verilmemesini emretmişti. Bu yüzden felaketi padişaha duyurmaya kimse cesaret edemiyordu. Nihayet Sadaret Kaymakamı padişahın huzuruna çıkarak savaşlarda düşmandan kale almak ve kale vermenin olağan bir şey olduğunu, nitekim Özi Kalesi'nin daha önce de düşman eline geçmiş olduğunu anlattı. 1. Abdülhamit çok ama çok üzülmüştü. Şöyle cevap verdi 1. Abdülhamit. Bunları ben de biliyorum. Ancak gücüme giden devletimizin bu gevşekliğidir. Allah gerek Özi ile Hoti'nin ve gerekse Kırım ülkesinin geri alındığını göstermeden canımı almasın ve kusurları yüzünden buna sebep olanları dünyada kahredip ahirette azaba uğratsın dedi.
Özi Kalesi'ne en yakın olan komutan İsmail Kalesi Seraskeri Şahin Ali Paşa idi. Cezayirli Gazi Hasan Paşa, Şahin Ali Paşa'nın gerekli gayret göstermediğini bildirince hemen görevden alındı. Yerine tayin edilen Zihneli Hasan Paşa, bütün gayretine rağmen dağılan askerden ancak 3000 kadarını silah altında tutabilmişti. Baharda Osmanlı ordusunda 50 bini süvari olmak üzere 200 bin askere ihtiyaç vardı. Ülkenin her tarafına emirler gönderildi. Ancak Özi Kalesi'nin düştüğünü haber alan 1. Abdülhamit, "Ah Özi" diyerek öyle bir ah çekmişti ki birden sağ tarafına felç geldi. Artık devlet adamlarına güveni kalmamıştı. Şeyhülislam konağında yapılacak olan gizli toplantıya gönderdiği Hattı Hümayun tam bir ibret belgesidir. Ancak devlet işleri her şeye rağmen yürümeliydi. Mekke ve Medine'ye gidecek Sürre alayının yola çıkışında hazır bulunması teşrifat gereğiydi. Hasta olduğu halde her iki koltuğuna birer kişi girerek padişahı adeta sürükleye sürükleye götürmekteydiler. Dönüşte şehzadeleri Mahmut ve Mustafa ile vedalaştı. Hekimbaşı Gevrekzade Hasan Efendi'nin artık ağlamaktan başka yapacak bir şeyi yoktu. Sultan 1. Abdülhamit o gece sabaha karşı vefat etti. 15 yıl Osmanlı tahtında oturan 1. Abdülhamit, devlet işlerini en iyi yürütebilmek için iyi niyetle gayret etti. Paraya düşkün değildi, yeniliklere açıktı. Devlet adamlarının görüşlerini almaya önem verirdi. Yeğeni 3. Selim'e karşı da çok iyi davranmış, eğitimine özen göstermişti. Bugün pek çok aydınımızın bile nerede olduğunu bilmediği Özi Kalesi nice komutanlara, nice gazilere mezar olmuştu. Kaleyi korumak için 2000 askerle Özi muhafızı olarak gönderilen Adana mütesellimi Karslızade Hasan Paşa da bunlardan sadece birisiydi. En son olarak da kaleyi vermemek için canla başla çalışan 25 bin insanımız Rusların katliamına uğratıldı. Binlerce kaleye sahip olan bir Osmanlı padişahı da bir kalenin kaybı üzerine felç geçirmiş ve kısa bir süre sonra da vefat etmişti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.